Karşınızda duran Toyota'nın geliştirdiği hibrit teknolojisi.
Daha fazlası için sizleri Toyota Plaza Kocaeli Kaya'ya bekliyoruz. kocaelikaya.com.tr.
Sevgili izleyenler, Söz Sende programından merhabalar. Bugünkü konumuz askerlik. Askerliğin de çeşitleri var. Uzun dönem askerlik, kısa dönem askerlik ve bedelli askerlik. Asker denince akla önce hangisi geliyor? Asker kelimesini tam anlamıyla hangisi hak ediyor? İzmitli vatandaşımız bedelli askerlik ve tek tip askerlik hakkında neler düşünüyor, birlikte öğrenelim. Necati Bey, asker deyince aklınıza ne geliyor?
Asker deyince fakir asker doğar, zengin bedel öder. Başka bir şey yok.
Yani bedelli askerlik hakkında düşünceleriniz neler?
Karşıyım ama zaruri hallerde de oluyor yani.
Peki şöyle bir şey konuşuluyor. Tek tip askerlik. Hani 9 aya düşürüleceği söyleniyor. Onun hakkında düşünceleriniz neler?
Bilmiyorum ya şimdi büyükler ne düşünüyor ama yani 9 ayda hiçbir şey öğrenilmez ki.
12 ayda öğrenilir mi?
Gene öğrenilmiyor da ne öğreteceksin? 20 yaşında delikanlı ne öğreteceksin sen?
Yani gidiyorlar sadece.
Sadece disiplin öğreniyor yani. Türkiye'de askerlik ne olacak? Şimdi teknoloji ilerledi. Her şey var. Askerlik eskidendi. Bundan 20-30 sene, 50 sene evvel.
Evet.
Şimdi askerlikte bir şey yok. Adamın cebinde cep telefonu, her yerde konuşuyor. Her yere iletişim kuruyor.
Askerlik deyince bir vatan koruma görevi olarak bana geliyor. Vatan savunması en alt kademede olan asker için. Yani bunu da her sağlam olan bir genç, her vatanını seven bir gencin önemli bir mazereti olmadığı sürece bunu yapması gerekiyor. Ama bakıyorsun ki bugünkü şartlarda bazı gençler mesela işte askerlik çağındakiler, yok ben okuyorum da, yok benim bir yerde dışarıda işim var, şudur budur falan filan böyle mazeretlerle yani zamanı geçiştirmeye uğraştırıyorlar. Bunun şeysinde devamında hükümet tabii o günün görevli hükümeti bu insanlar da askere gitmeyince bunları askere çağırabilmek için bir takım projeler üretiyor. O da işte neticesinde ne oluyor? Bedelli. Paraya dökülüyor iş.
Kemal Bey, asker deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Asker deyince vatana hizmet eden kişi.
Peki uzun dönem askerlik var, kısa dönem ve bedelli askerlik var. Bu bedelli askerlik için ne düşünüyorsunuz bunun hakkında?
Bedelli askerlik için vallahi burada haksızlık oluyor. Neden dersin? Gariban yapıyor.
Veremeyenler
Veremeyenler var. Bu konuda yardımcı pek şey yapamayız yani.
Askerliğin tek tip olacağı düşünülüyor. Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Tek tip dediğiniz
9 aya düşürülecekmiş. Herkes 9 ay yapacakmış.
o makul. İyi bir şey.
Hiç haksızlık olmuyor bu şekilde.
Olmuyor. Olmuyor, evet.
Nurettin Bey, asker deyince aklınıza ilk gelen şey nedir?
Bedelli askerlik.
Hayır, yok, asker deyince.
Asker deyince mi?
He, aklınıza ne geliyor?
Asker mi askerlik mi?
Asker yani.
Yani asker deyince herif gelir, adam gelir. Yani erkek için dönüm noktası. Dönüm noktası gelir yani. Evet.
Peki şöyle sorayım. Bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsunuz?
Bana göre haksızlık. Yani bedelli asker herkesin durumu olmayanlar için kötü.
Durumu olmayan.
Durumu olanlar için ne diyeyim valla pek onaylamıyorum yani. Ne bileyim şimdi burada alt tabaka üst tabaka gibi bir şey yani bu. Tamam, para veremeyenler askere gidecekler. Çile çekecekler orada. Para verebilenler hiçbir şey yapmadan yan gel. Pek onaylamıyorum, tasvip etmiyorum.
Peki tek tip askerlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani herkes 9 ay yapacak diyorlar.
Ha, o olabilir o.
Peki Kemal Bey, asker denilince aklınıza ne geliyor öncelikle?
Vatan hizmeti gelir aklınıza. Aklımıza daha doğrusu.
Peki siz uzun dönem yapanlardan mıydınız?
Evet, 18 ay.
18 ay. Şu anda uzun dönem 12, kısa dönem 5 ay diye geçiyor.
Aynen. Evet, doğru.
Bir de şimdi bedelli askerlik çıktı.
O da doğru.
Bunun hakkında ne düşünüyorsunuz?
Valla bedelli asker için ben askerlik için 18 bin lira çok azdır yani. Bizim zamanımızda olsaydı ben 30 da veririm, 40 da verirdim ama yapmamak için evet.
Yapmamak için.
Ama bu hükümet gerçekten yani 18 bence azdır.
Peki tek tip askerlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Herkes 9 ay yapacak dediler.
Aynen, en güzel o. Herkes gitsin, herkes 9 ay yapsın.
Öncelikle asker denince aklınıza ne geliyor?
Asker Türkiye'nin sigortası. Yani en peygamber mesleği diyelim, kutsal bir yer bizim için. Askerlik yani olmazsa olmazlardan biri, biliyorsunuz hani askerliği yapmadan işe almıyorlar, askerliği yapmadan kız çocuğunu vermiyorlar bir delikanlıya. Askerlik bizim için olmazsa olmaz yani.
Peki
İlk önce dinimiz, sonra askerlik geliyor.
bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsunuz? Hani yapılması zorunlu diyorsunuz.
Evet, şimdi bedelli askerliği şöyle düşünüyorum. Şimdi bazı delikanlılar var biliyorsunuz, hani iş sahalarında artık gençlere işler hep babalar devretti veyahut da gençlerimiz, sizin gibi gençlerimiz hepsi çok atılgan oluyorlar. Onların Türkiye'ye ve Bizim bütçemize kazandırdığı çok şeyler olmuş oluyor. Bu kazancı Türkiye ve kendisine yansıtacağı zaman karşısına bir askerlik çıkıyor. Askerlik gidip yapsa işte ama 12 ay zaman kaybı olmuş oluyor.
Zaman kaybı diyorlar.
Kendisi o işi devrettiğinde işler bazen hem Türkiye'ye yansıtacak şekilde ters gitmiş olabilir.
Aksar.
Dolayısıyla hem bizim Milli Savunma Bakanlığımıza işte o para nereye aktarılıyorsa Türkiye yine bize dönecek. Hem o para oraya gitmiş oluyor hem de o Türkiye'ye katkı sağlamış oluyor. Bu bakımdan baktığımda iyi görüyorum.
Askerlik denince aklına önce ne geliyor?
Önce askerlik zor. Ama şu an daha kolay. Yani bizim zamanımızda daha zordu. Şu anda kolaylaşıyor yavaş yavaş. Evet.
Peki bedelli askerlik hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerin neler yani?
Bedelli askerlik bir yandan iyi, bir yandan kötü yani. Mesela maddi durumu iyi olmayanlar için kötü.
İşte yapamıyorlar.
Yapamıyorlar ama maddi durumu iyi olanlar istediği gibi gitmiyor yani. Bu bir yanlış bence yani. Ama şu anda fiyatını da azalttılar bedellinin. Yani eskiden daha fazlaydı bedelli.
18 bin liraya düşürüldü.
Eskiden daha fazlaydı bu sayı. O yüzden herkes gidemiyordu ama şimdi fazla maddi durumu iyi olmayan da bir şekilde bulup gidiyor yani, gidebiliyor.
Bu 18 bin lirayı verebilmek için evini, arabasını, malını satan oluyor. Hani sırf vereyim gitmeyeyim diye. Bunun hakkında ne düşünüyorsun?
Yani onu herkesin kendi fikri. Şahsen ben olsam vermem yani, evimi arabamı satmam. Giderim yaparım yani askerliğimi.
Peki tek tip askerlik hakkında düşüncelerin neler? Hani 9 aya düşürülecek diyorlar. Hani okuyan okumayan herkes öyle yapacak.
O bence düşmez ya, 9 ay düşmez, 12 ayda kalır böyle.
Daha yeni. Peki sizce asker ne anlama geliyor? Yani asker deyince aklınıza ilk ne geliyor?
Vatan, millet koruması demek asker. Bu
Yapılması gereken bir şey mi?
tabii tabii canım.
Peki
Hepimizin boynunun borcu askerlik ne demek?
bedelli askerlik hakkında düşünceleriniz neler?
Ya bence biraz yani yaşı geçmiş insanlar için bir şey demiyorum ama gençler için mantıksız olarak düşünüyorum yani.
18 bin lira şu anda.
Bir de çok para. Bu ülkenin sıkıntılarından dolayı biraz büyük bir para yani.
30 bin liraydı, 18 bin liraya düşürüldü bir de.
Ha bir de ödemeyenler ne yapacak? Onun da şey var.
İşte onlar gidiyorlar mecburen.
Evet yani haksızlık değil mi bu?
Hıdır Bey, asker denince aklınıza ne geliyor?
Asker denince askerlik peygamber ocağıdır. Askerliği herkes yapması gereken bir görevdir.
Vatan borcudur.
Vatan borcudur. Hepimiz yaptık bu askerliği. Şimdi bedelliye gelince de genelde bedellikte fakir çocukların gidebileceği bir yurt haline gelecek. Yani ne demek istiyorum? Zenginler askerliği yapmayacak, fakirler yapacak. Başka bir olayımız. Ama bütün Türk evladının gitmesi gereken bir yer olması lazım askerliğin.